Herkese merhabalar. 29 Mart Güneş tutulmasında kolektif olarak bizleri neler bekliyor diye sordum tarot kartlarıma ve çok çarpıcı bilgiler var. Hazır mısınız? Bu güneş tutulması özellikle ikili ilişkiler, ticari anlaşmalar, evlilikler ve aslında yürümeyen bir takım konularla ilgili olarak hayatımızda büyük bir değişim ve dönüşüm noktası olacağını söylüyor. Öncelikli olarak ilişkilerden başlayalım. Eğer bir ilişki ya da evlilik içerisindeyseniz ya da bir partnerliğiniz varsa, toksik de olabilir bu. Bu konuyla ilgili olarak aranızdaki dengeyi sağlayamazsanız eğer bunun kesin ve net bir şekilde bitme dönemine gireceğini ve belki de burada hayal ettiğiniz, başladığınız zaman hayal ettiğiniz konularla ilgili sınavlarınızı alarak önünüze devam edeceğinizi ama bunun üstesinden gelebilirseniz, aranızdaki alma verme dengesini koruyabilirseniz, sağlayabilirseniz, güveni yeniden inşa edebilirseniz ve birbirinize saygı ve sevgiyle tekrardan dengeli bir şekilde yaklaşabilirseniz en kötü döneminde artık geride kalacağını söylüyor. Ticari anlaşmalar, ortaklıklar, para, pul, bunlar çok önemli olacak. Bunlara dikkat edin. Mal, miras konuları gündeme gelecek. Ve belki bazılarımız mal, miras konularıyla ilgili olarak özellikle biraz hayal kırıklığına uğrayacak. Elbette hukuki yollarla bunların üstesinden de gelebileceğinizi söylüyor ama ortaklıklar ve özellikle ticari anlaşmalarda dikkat edilmesi gerektiğini ve belki de bazı ortaklıkların artık işe yaramadığını, yaramayacağını söylüyor. Kariyerle ilgili yeni başlangıçlar, yeni hayatla ilgili anlaşmalı olarak artık ben gidiyorum, sizinle çok zaman geçirdim, teşekkür ederim deyip hem aileden hem işten böyle uzaklaşmalar, yeni bir yaşam kurma, bununla ilgili bir takım adımlar da atılacaktır. Bazılarımızın yurt dışı ile ilgili hayal kırıklıkları olabileceği gibi bazılarımızın da bununla ilgili geçmişten gelen artık bir takım olumsuzlukların çözüldüğü ve önüne bakacağı, belki de taşınacağı, gideceği bir süreç olacağını gösteriyor. Güzelliklerle gelsin. Daha fazla bilgi almak için bireysel danışmanlıklara sizi bekliyorum. Hoşça kalın.